Hepinize sevgiler arkadaşlar. 21 Mayıs Cumartesi günündeyiz. Astrolojik olarak ne gibi gelişmeler var? Hepsinin üzerinden geçelim şimdi. Bir kere Ay tüm gün Kova burcunda ilerlemesini sürdürecek arkadaşlar. Ay Kova burcunda olduğu zamanlarda sosyal toplumsal konular biraz daha ön plana çıkabiliyor. Grup çalışmaları, gruplarla ilgili olarak yapılan faaliyetler veya toplumun faydasına olabilecek, onları daha ileriye götüreceğini düşündüğümüz hani sivil toplum kuruluşları, derneklerle ilgili çalışmalar biraz daha ağır basabiliyor. Daha adaletli olduğumuz, daha hakkaniyetli hareket ettiğimiz, mantığımızın biraz daha ön planda olduğu, hani her şeyi bilimsel gerçeklik veya temellere dayandırma içgüdüsüyle hareket edebileceğimiz bir gündeyiz aslına bakarsanız. Ay Kova burcunda olduğu zamanlarda hani daha teknolojik alet veya cihazlar almak veya ne bileyim internetle alakalı yeni bir site lansmanı veya işte bir blog açımı açmak veya hani bununla ilgili internette satış, pazarlama, sosyal medya içinde barındıran konularda yeni bir takım faaliyetlerde bulunmak için aslında güzeldir Ayın Kova burcunda olduğu zamanlar. Ancak içinde bulunduğumuz dönemde Merkür retro pozisyonda olduğu için bunu belki biraz daha böyle tasarlama, planlama aşamalarıyla geçirebiliriz. 5 Haziran sonrasını bekleyeceğiz Merkür Retrosu'nun bitmesini. Ama diğer taraftan Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece yarısından sonra sabah 4 sularında arkadaşlar artık sabaha karşı Güneş de İkizler Burcu'na geçiş yapıyor ve bir ay bu burçta kalacak. Şimdi Güneş bizim kişiliğimiz, benliğimiz, yaşam kaynağı arkadaşlar. Kendimizi nerede ne şekilde göstermek istiyoruz, neye konsantreyiz, nerelerde ne şekilde parlamak istiyoruz. Biraz bunları aslında ifade eden bir gezegen. Şimdi Güneş İkizler Burcu'na geçtiği zaman itibariyle hepimiz bireysel anlamda biraz o İkizler Burcu'nun vermiş olduğu enerjiyle aslında hayata bakış açılarımızı yoğuracağız veya değerlendireceğiz diyebilirim. Şimdi İkizler Burcu tabii ki iletişimi simgeleyen burçlardan bir tanesi. Demek ki Güneş İkizler Burcu'na geçtiği süreç itibariyle hepimiz özellikle iletişimlerimize biraz daha ağırlık vereceğiz. İletişim trafiğimizin oldukça yükseleceği bir süre zarfını gösterir. Zihnimizin çok aktif çalıştığı zamanlardır arkadaşlar. Aynı anda birden fazla şeye konsantre olabilme durumunda kalabiliriz. Bunu da başarırız aslına bakarsanız. Biraz kafa karışıklıkları verse de nispeten hani o üstlendiğimiz sorumluluklar veya alacağımız mantıksal kararlar çerçevesinde biraz daha o pratik düşünceyle birlikte daha hızlı çıkış yollarını bulabilme ihtimalimiz olacaktır. Fakat hani gölge yönler olarak değerlendirdiğimiz zamansa İkizler Burcu hani biraz daha böyle o zihnin aktif çalışmasından kaynaklı olarak hani normalde bulmuş olduğu bir çözümü düşünmeyi bırakmıyor arkadaşlar ve hani düşünmeye devam ediyor ve hani bulduğumuz bir çözüm var, aldığımız bir karar var. Düşünmeye devam ettiğimiz için bundan daha iyi olduğunu düşündüğümüz bir kararı eğer alırsak ilk aldığımız kararı değiştiriyoruz ve dolayısıyla hani Karşıdan bakanlar diyor ki ya daha dün böyle söylüyordun, bugün böyle söylüyorsun. Ne oldu, arada ne değişti? Şimdi bu İkizler Burcu'nun değişken yapısıyla da alakalı olabilir ama hani burada özellikle vurgulamak istediğimiz şey zihnin çok aktif çalışması kaynaklı sürekli düşünce üretmek, fikir üretmek üzere kurgulu bir sürece girdiğimiz için hani buralarda alacağımız kararlar biraz böyle değişiklikler gösterebilir gibi de duruyor. Diğer taraftan yeni eğitimlere başlamak için muhteşemdir arkadaşlar. İkizler Burcu zaten eğitimlerle alakalı, iletişimlerle ilgili olarak söylemiştim zaten ama diğer taraftan interneti de içerisinde barındıran satış pazarlama konuları, reklamcılık, halkla ilişkiler faaliyetleri, işte eğitim meselelerini söyledim. Belki bu sürede kendi kişiliğimiz veya kendi hayatımız veya kariyerimiz için gerekli olduğunu düşündüğümüz eğitimlere başlamak adına da mesela Güneş'in İkizler Burcu'nda ilerlediği süreçten faydalanabiliriz gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi bir ay boyunca Güneş İkizler Burcu'nda kalacak. Fakat tabii ki hani şunu tekrar hatırlatmakta fayda var. İkizler Burcu'nu astrolojide Merkür yönetiyor arkadaşlar. Merkür de İkizler Burcu'nda içinde bulunduğumuz günlerde ancak retro pozisyonda. Dolayısıyla hani yeni kararlar almak, yeni bir takım başlangıçlar, eğitimsel konular veya sınavlar veya yazışmalar, çizişmeler, iletişimsel konulardan söz ediyoruz. Bunları hayata geçirebilmekle ilgili 5 Haziran sonrasını beklememiz çok daha doğru olacaktır. 5 Haziran'a kadarki süreçte, işte önümüzdeki 15 günden bahsediyorum. Biraz daha bu projeleri pişirmek, biraz daha artılarıyla eksileri düşünmek, değerlendirmek. Belki daha öncesinden başladık bunlara. Oralarda bir takım aksamalar olduysa nerelerde ne gibi hatalar oldu veya problemlerle karşılaştık, onları değerlendirmek veya düzeltmeye çalışmak yönünde ilerlememiz çok daha sağlıklı olacaktır. İlerleyen saatlere baktık. Cumartesi gününü konuşuyoruz arkadaşlar. Akşam 18.15 sularında Ayın Uranüs'le stresli bir etkileşimi var. Uranüs Boğa burcunda malum, Ay da Kova burcunda diye başladık zaten konuşmaya. Dolayısıyla burada özellikle parasal ve finansal konularla alakalı bir takım çekişmesel durumlar söz konusu olabilir. Risk almadan ilerlemek bana sorarsanız daha doğru olacak. Çünkü Uranüs Boğa burcunda, özellikle hani Ayın da Kova burcunda olduğunu düşünürsek daha teknolojik konuları biraz daha böyle dijitali içerisinde barındıran meseleler gibi geliyor burası. Özellikle hani kripto paralar vesaire, kripto yatırımlar veya interneti kullanarak finansal yatırımları kullandığımız bir takım sitelerde belki sorunlar olabilir. Belki burada finansal anlamda risk almadan ilerlemeye çalışmamız çok daha doğru olacaktır. Ne bileyim, burada diğer taraftan Merkür de retro zaten, o da İkizler Burcu'nda. Hani bu tarz finansal anlamda risk içeren hususlardan uzak durmaya çalışmamızda bana sorarsanız fayda var. Akşam 22 sularında ise Güneş ve Merkür kavuşuyor arkadaşlar. Hani Merkür Güneş'in kalbinde olarak Değerlendirdiğimiz günlerden bir tanesindeyiz. Merkür'ün Güneş'in kalbinde olması durumu ki İkizler Burcu'nda bunu yapacaklar. Hani hep şöyle yorumlanıyor genel anlamda. Hani evrene bir mesaj vermek istiyorsan işte mesajı neyle veriyorsun? Merkür mesaj vermekle alakalı. Hani evrene mesaj vereyim, o güneşin gücünü kullanayım, o ışıklarıyla beraber vereyim gibi yorumlanıyor. Hani evet, gerçekten bir şeyin olmasını çok istiyorsanız hani gerçekten bununla ilgili ne bileyim düşüncelerinizi yoğunlaştırmanız veya bunu istemeniz, bana sorarsanız dua etmeniz yeterli olacaktır ama Merkür'ün retro pozisyonda olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Hani burada daha öncesinden çözülmeyen bir takım meseleler gelip sizi bulduysa eğer, belki bunların çözümüne biraz daha kafa yormaya çalışmak çok daha sağlıklı olacaktır. Merkür retrosu bittikten sonra Merkür Haziran ayında ileri hareketine başlayacak. Haziran ayında zaten Güneş'le tekrar bir kavuşumları olacak arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu süreçte cumartesi günü de tabii ki hani dualarınızı edin veya o mesajı vermek istiyorsanız verin elbette ama hani bu biraz daha geçmişten çözülmeyen meselelerle alakalı olarak gündeme gelecektir veya biraz oralara kafa yormanız daha sağlıklı olacaktır diye yorumlamış olayım. Kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.